Merhaba arkadaşlar. Saadetin Mutfağı'nın kanalına hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kışlıkların baş tacı olan turşumuzu hazırlamaya başlayalım. Şöyle acurum var. Salatalığım, kapya biberim, havucum, biberim, sarımsağım, kaya tuzum. Hepsini yıkadım, temizledim. Şöyle iki başını bu tarafını da kestim. Acurun da öyle. Daha güzel ve temiz oluyor. Kimileri şurasına çizik atıyor, şöyle bıçak atıyor şöylemesine ama ben böyle tercih ediyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle şişemizi alalım. Şöyle bir iki tane sarımsak atıyorum. Farkındaysanız e, üzüm sirkesi yok, limon tuzu yok. Bunlar olmadan turşu kuracağım. Hem de kışlık turşu kuracağım. Önceden babaannem bu şekilde kurardı. Tadı da çok güzel olurdu. Tamamen doğal, İnanılmaz lezzetli bir turşu. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Ben başlıyorum. Şöyle kapyadan atıyorum. Acurlardan dolduruyorum. Aslında daha düzgün, <laughs> muntazam dizebilirim ama rastgele yapmak istiyorum. Çünkü hem çekim yapıp hem de yerleştirmek zor oluyor. Şu acurların tadı inanılmaz lezzetli oluyor. Bu turşuyu kimini sıcak suyla kuracağım. Sıcak suyla yapmamın nedeni bir hafta on gün içinde tüketmeye başlayabilirsiniz. Diğerini de soğuk suyla kuracağım. Birkaçını sıcak su, birkaçını soğuk suyla kuracağım. Sıcak suyla kurduklarımı daha erken yiyeceğim inşallah. Şu şekil. Ben biraz daha bastırayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurdum. Karman çorman. Sonuçta turşu. Şöyle birkaç tane sarımsak. Sadece sarımsak ve kaya tuzu. Başka hiçbir şey girmiyor. Şöyle bir ve iki kaşık. Bu şekilde. Ben buna şimdi soğuk su koyacağım.
Evet. Güzelce sıkıyoruz bunu. Bu kadar basit. Ben şöyle küçük kavanozlara da kurmak istiyorum. Şu biberlerimi şöyle böl böleyim. Yoksa sığmayacaklar. Şunu da bölmek istiyorum. Salatalıklardan atalım. Acurumuzdan atalım. Sanırım dünyanın en güzel şeyi turşu kurmak. İnanılmaz keyifli. Hele çeşit çok olduğu zaman daha da güzel oluyor. Sarımsağımızdan da atalım. Şöyle. Şöyle otursun. Tamam mıdır? Şöyle bastırayım. Bakayım. Bir kapak. Tamam. Buna da bir yemek kaşığı katıyorum. Eğer tuzsuz olursa sonuçta bakarız tekrar kapağını açtıktan sonra hiçbir sıkıntı olmayacak. Bunu da sıcak suyla yapıyorum. Evet. Bakayım. Küçük kapak mı? Hayır. Şu mu? Evet. Sıkıca kapatıyoruz. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şöyle turşularımı göstermek istedim. Bu ikisi soğuk turşu. Bu ikisi sıcak turşu, sıcak suyla hazırlanmış olan. Bu da sıcak turşu. Son kavanozum var, küçük olan. Buna da beraber yine soğuk turşu kuralım. Yani soğuk suyla hazırlanmış turşu. Şöyle birkaç sarımsak attım içine. Gelişi güzel. Bunlardan atıyorum. Son havucum. Bayağı düzensiz yaptım ama sanırım düzgün dizseydim daha güzel olurdu.
Gayet de güzel oldu. Daha ne olsun? Şöyle sarımsaklarımızdan alalım. Bir tane daha. Şu acuru da şuraya koyalım. Bu kadar basit. Tam bir babaanne tarifi. Buna da bir yemek kaşığı katıyorum. Buna da soğuk suyumuzu ekliyoruz. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tamam. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.